Süper Amatör Küme'de mücadele eden Çaycumaspor'un kulüp başkanı Enes Eser'le arasındaki dava sonuçlandı. Uzun süren hukuk sürecinin ardından Çaycumaspor kongre kararı aldı. Kulübün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şu bilgilere yer verildi. Çaycumaspor'umuz kongreye gidiyor. Enes Eser devri resmen bitti. Çaycumaspor'umuzun yaşadığı olumsuz sürece ilişkin başlattığımız hukuki süreç sonunda bugün neticelendi ve Çaycumaspor'umuz kongreye gidiyor. Verdiğimiz hukuki mücadele haklılığımızla son buldu. Kulübümüz olağanüstü kongreye gidiyor. Tarihi ilan edileceği üzere kongre sürecimizi başlatacağımızı duyuruyoruz. Çaycumaspor'umuza gönül veren herkesi bu mücadelemize sahip çıkmaya davet ediyoruz. Birlikteysek güçlüyüz. Çaycumaspor'umuz için bütün imkanları zorlayan, geçtiğimiz sezon içinde takımdan herkesin elini çektiği anda virane halini toparlayan, sporcuların konaklama, kahvaltısından akşam yemeğine, fitness ve havuz ihtiyaçlarına, deplasmanından iç saha masraflarına, sporcuların kalan tüm ödemelerini ödemeye devam eden Belediye Başkanımız Bülent Kantarcı'ya teşekkürler. Bu büyük hukuk mücadelesinin ağır yükünü en başından beri yüklenen, Çaycumaspor'la ilgilenip işinden zamanından ödün veren ve bu mücadeleye hiçbir karşılık beklemeden yapan değerli avukatımız Mustafa Verimbaş teşekkürler. Konuşulacak, yazılacak, çizilecek, teşekkür edilecek çok şey var. Zaman zaman paylaşım yapacağız. Ayağa kalkıyoruz, haydi Çaycuma, ortak sevdamız Çaycumaspor.